Mourinho'ya gidip demiş e, kafa oyuncular, hoca böyle değil böyle oynayalım diye.
Nedir o? İşte çok iyi giden bir takım. O zaman biz Fenerbahçe ile de başa baş oynarız. Oynayamazsın.
Antalyaspor'un o savunma ile Galatasaray'dan üçten aşağı gol yememesini bekliyorum.
Bak futbolcu değişmez abi. İstersen Klopp'u getir, istersen Guardiola'yı getir. Hiç fark etmez.
Bak hakikaten sıkıntı olur. Diyorlar ya hani bize çok mu biliyorsun? Evet abi Türk'üm. Sosyolojiyi biliyorum yani.
Scars of Honor bir M M O R P G fantezi oyunudur. Oyunculara ücretsiz bir şekilde kazanmak için para ödemek zorunda olmadan farklı karakter sınıfları ve ırkları arasından seçim yaparak geniş bir açık dünyada maceraya atılma fırsatı sunar. Oyun hem P V E yani oyuncuya karşı yapay zeka hem de P V P oyuncuya karşı oyuncu içeriklerini barındırır. Zindanlar, baskınlar ve meydan okumalar ile klasik M M O R P G unsurlarını modern grafikler ve yenilikçi oyun mekanikleri ile birleştirir.
Herkese selamlar. Beylikdüzü Söğütlü Çeşme'yi bugün Münih merkezden çekiyoruz. Serdar hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber abi?
İyi. Nasıl geçti ee, Okan Buruk e, röportajı hala izlemeyenler varsa e, sitemizde mutlaka izlemelerini tavsiye ederiz.
Güzeldi abi. Yani tamamen oyunu konuştuğumuz, oyuna odaklandığımız, benim de merak ettiklerim vardı. İnsanların da merak ettiklerini sormaya çalıştım. Ya kısıtlı zaman içerisinde elimden geldiğince sormaya çalıştım. Benim de hatalarım oldu tabii, fark ettim sonradan. Ama ben genel olarak memnun olduğumu söyleyebilirim abi.
Güzel. Ee, hoca bu ara bayağı bir yere röportaj verdi herhalde. E, o anlamda iletişim ekibini de kutlayalım yani. Okan Buruk kendini ifade ediyor. Ben önemli olduğunu düşünüyorum bunun.
Çok yani teknik direktörler açısından <clears throat> özellikle oyunu anlatmaları açısından ya da konjonktürlerini, kendi konjonktürlerini anlatmaları açısından e, önem taşıyor. Bunu aslında keşke Mourinho ve Van Bronckhorst için de yapsalar. E, çünkü bir şey inşa etmeye çalışıyorlar ve biz bilmiyoruz belki. Mesela Mourinho'yu ben çok sık eleştiriyorum. Sen hakeza çok sık eleştiriyorsun ama belki adamın kafasında başka bir şey var. İkna edebilecek belki ve dolayısıyla eleştiri dozajını azaltabilecek. Mesela Okan Hoca konusunda ben bayağı konuda ikna oldum. Onu söyleyebilirim.
Şimdi Serdar, hep konuştuğumuz bir şey var. Bu adamlar bizden futbolu daha çok biliyor, işleri bu. Ama şimdi e, e, basın toplantıları maçtan sonra bir soru sorabilirsin. E, çok da konuşmak ayıp oluyor ondan sonra ama e, orada soramadığımız futbolun senin dediğin gibi ya hocam sen tamam işte atıyorum şu oyuncu tercihlerini yapıyorsun. Oyundan beklentin ne? Tamam detaylarını söylemesinler yani triklerini söylemesinler ama hani biz böyle oynarız anlamak. Hele bir de yabancı teknik direktörler yani zaten e, sıkıntı var şeyde e, dilden dolayı. E, sana yüzde yüz katılıyorum. Buradan da istersen Samsunspor Fenerbahçe maçıyla başlayalım. Haftanın maçı gibi gözüküyor ama bence haftanın maçı Bodrum Rize maçı. <laughs>
Öyle mi?
Bence öyle. Ee, ne diyorsun? Yani Samsunspor <clears throat> çok büyük bir başarı. Ee, iyi de gidiyorlar. Ama yani e, soru şu. Samsun'a şu ana kadar topu galiba bir tek Beşiktaş bıraktı ve kazandı. Ee, Samsunspor'dan topu bırakmazsan o iyi bir geçiş oyunu kurguladı Rice galiba. Reis'i Rice diye okuyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda Serdar Kelleci?
Ya burada teknik adamların sıklıkla düştüğü bazı hatalar oluyor. Nedir o? İşte çok iyi giden bir takım. O zaman biz Fenerbahçe ile de başa baş oynarız. Oynayamazsın. Yani ben üçüncü bölgede o oyunu e, kabul ettireceğim. Fenerbahçe'yi kendi aralığına gömeceğim. Gömemezsin. E, <laughs> yani tabii belli de olmaz bu. Tabii ki oyun ama hani kağıt üstünde konuşabiliyoruz tabii ki. Eğer bundan feragat edip topu Fenerbahçe'ye verirse orada Samsunspor bence favori olur Samsun'da. Ama ben üçüncü bölgede oynayayım, çok güzel oynamış gözükürsün. Bakınız Beşiktaş Eintracht Frankfurt maçında harika Beşiktaş, mükemmel Beşiktaş. E, sonuç tabela, skor tabelasına bir bakıyorsun. Adamlar üç puan almış, üç golle gitmiş. Bunu yaşıyorsun. Bunu İlhan Palut defalarca yaşadı Türkiye'de. Hala devam ediyor.
Kendi muadili olan tek futbolcu Muadil Maci <laughs> Emre de var. Ntcham, Olivier Ntcham, o da benim zaten çok beğendiğim oyunculardan bir tanesi. O da bu sezon bu, bu hocayla kendini buldu. Ama savunmada yani Satka ve Duran, Van Drongelen sıkıntı yaşarlar gibi düşünüyorum ben. Bilmiyorum, katılır mısın? Bir de yani Zeki Yavru bir taraftaki bek. Yani o konuda sıkıntıları var gibi geliyor bana.
Ya kalabalık durursa Samsunspor e, problem çekmezler. Yani kalabalık savunmada o savunmacıların yaptığı bireysel hataları aza indirgemiş oluyorsun. Çünkü kalabalık savunmada hemen yardımına koşacak biri var. Kademene girebilecek biri var. Hani dar bir alanda sonuçta mücadele ediyorsun. Bunu yapabilirsin ama açık alanda bunu yapmak biraz tabii, yani hatayı yaptığın anda Fenerbahçe'nin ön tarafı çok çabuk cezayı kesebilecek yetenekte. O yüzden açık alan vermezse Fenerbahçe'ye savunmada da problem çekmeyebilir.
Fenerbahçe'nin bir muhtemel on birini gördüm dün ben. Tadic sol önde, İrfan sağ önde, işte Amrabat, Fred, Szymański, önlerinde Dzeko, e, savunmanın sağında Osayi Samuel, Beka, Oosterwolde, e, Kostic. E, Mourinho sence, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Geçen gol var mıya gelirken bir Fenerbahçe muhabirini gördüm. İsmini vermeyeyim. Dedi ki bana, abi dedi, e, bu Oda T V'de bir yazı çıkmıştı. Gruplaşmalar var. Takımda hakikaten bazı oyuncular bazı oyunculardan rahatsız ve e, Mourinho'ya gidip demiş e, kafa oyuncular, hoca böyle değil böyle oynayalım diye. Zurna'nın zırt dediği yere şöyle gelelim. Bizim Arcan Umut Dağezen kulakları çınlasın. O demişti ki abi Inter'i bile şampiyon yaparken Mourinho ilk on maç bir kötü gider ama sonra bir sistem oturtur ve arka arkaya on on beş maç kazanır demişti. Bakalım bu maç o maç olacak mı? Ve Fenerbahçe'de Zico varken bir e, Newcastle'a yenilmişti Fenerbahçe iki bir ama Zico kendi inadından vazgeçip dört dört bire dönmüştü ve Fenerbahçe şampiyon olmuştu o sene.
Serdar Kelleci'ye göre geçen senekiyle bu seneki on biri hibrit bir şekilde yapar mı Mourinho, yoksa inadına devam eder mi? Nasıl bir elektrik alıyorsun?
Valla Fenerbahçe muhabirlerin aktardığına göre ve ısrarla hani yönetimle de bir toplantı değil ama bu bir görüşme olduğu vurgulanıyor. Toplantı değil, kesinlikle toplantı değil. Bakın o kadar ciddi bir şey değil, sakın ha böyle anlamayın. Çok önemli bu konu çünkü diye özellikle belirtiliyor. Bu bir toplantı baba, neyi anlatıyorsunuz? Yapmayın Allah'ını severseniz. Yani hocayla olan bu tip bir takımla ilgili bir görüşme varsa, ya hocam bak şu oyuncular şöyle, bu oyuncular böyle diye anlatıyorsan bunun adı görüşme değildir abi. Bu çok ciddi bir, yani ciddi görüşmenin adına ne deriz? Toplantı deriz yani. Ama ayaküstü hani şey var ya, Okan Hoca'ya da bir eleştiri var ya, kardeşim onu böyle oynatma, şunu böyle oynatma diye bir çocuk var ya. O başka bir şey, bu ciddi bir görüşme. E, dolayısıyla da bu hafifletilmeye çalışılıyor benim anladığım kadarıyla. Dışarıya da bir mesaj da verilmeye çalışılıyor. Ama bu mesajdan anladığım e, Mourinho Hoca bu takım böyle oynamaz, senin bildiğin yanlış, bu takımı gel böyle oynat denilmiş. Bu on bir çıkarsa.
Sen ne diyorsun? Yani hadi Beka Djiku benim şeyim, favorim ama Oosterwolde sol stoperde yine hani arkasında Beka varken kompanse edilebilecek bir oyuncu. Orta saha ve hücum hattı da böyle oynarsa, ki İrfan'ın müthiş bir golü var.
Evet.
E, maçı getirdi hatta, öyle diyelim. Yani o penaltı kaçtıktan sonra milli takımda. Saint-Maximin'in, ben kendi adıma Saint-Maximin'in son on beş dakikaların oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Kendi, yani daha geçiş oyununda faydalı olacak bir adam. Ha ben Dzeko yerine En-Nesyri ile başlarım ama yani bu da benim yine fikrim. Ama bunu onun dışında bu takım Türkiye Ligi'nde geçen sene yaptıkları yine yapar diye düşünüyorum.
Yapar ama ya ben şöyle, şimdi yedek olan bazı oyuncular ilk on bire girecek diyelim. Hani böyle bir senaryo konuşuluyor ya Fenerbahçe'de. Bu yedek oyuncular dünyanın hangi teknik direktörü olursa olsun şu an Fenerbahçe takımı eleştiriliyorsa hocaya bakışları şöyle olur. Ne oldu baba? Ha, ne oldu? on hafta bizi oynatmadın, geldi. Abi bu bak futbolcu değişmez abi. İstersen Klopp'u getir, istersen Guardiola'yı getir. Hiç fark etmez. Baba ne oldu? Bak bize geldin döndün olur. Bu kadar basittir abi. Futbol ve futbolcunun bir dili vardır. Dolayısıyla da bu oyuncular şu an tabii ki daha fazla bir efor sarf edecekler. Kendilerini de bir daha hani bak biz haklıyız tekrar ispat edebilmek için. Ama teknik direktörün reputasyonu ile ilgili ciddi bir sıkıntı oluştuğunu ben gözlemlerim bu on bir çıkarsa.
Katılıyorum. Ama ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. By simülatör. En son simülasyonda kaçtı, kaç tutturmuştun? on birde dokuz muydu?
Abi on üç maç yaptık. on üç maçta on birdi ama iki tanesine diyorum ki ya bunlardan emin değilim diyorum. Çok komik ya. Yemin ediyorum ben bile güldüm.
Peki bunun için tahminin nedir senin?
Bugün yapacağım simülasyonu.
Samsunspor?
O simülasyonda da Samsunspor kaybetmez diyeceğim.
Tamam. Peki oradan da e, Galatasaray'a geçelim. Liderin maçına geçelim. Senin e, arkadaşın şey Kankan Okan Buruk. <laughs> Hani vardır ya öyle derler ya.
Antalyaspor'un o savunma ile Galatasaray'dan üçten aşağı gol yememesini bekliyorum. Ben Galatasaray'ın da Osimhen, Icardi ile çıkmasını bekliyorum. Tabii sen sen biliyorsun bunu.
Ee, tabii hocaların bir daha fazla gol, daha güzel oyun gibi bir çabaları var mutlaka. Ama e, bu hafta bunu dener mi? Zor. E, bu hafta çift santrfor yapar mı?
Ama bence çok uygun biliyor musun? Yani Antalyaspor'un o savunması çift forvete.
Aslında evet ama ya benim handikap olarak gördüğüm nokta hocanın kafasında üçlü savunma var. Abi e, şimdi ben ki hani üçlü savunmaları methettik bundan önce defalarca ama hoca da bunu söylemesine rağmen hatta bunu denemedik biz. Ama ne dedi biliyor musun hoca? Tottenham maçı öncesinde bu, bu şeyi verdi, bu e, spoiler'ı verdi. Sanki Tottenham maçına üçlü çıkacak gibi bir izlenim aldım ben hocadan. Bu enteresan. Antalya'ya karşı belki dört dört iki yapabilir çift santrfor. Doğru. Ve dediğin gibi görece biraz daha zayıf bir e, Antalyaspor savunma açısından. E, doğru bir iş de çıkabilir ama bu yanıltıcı da olabilir. E, onu da eklemem lazım. Ya Galatasaray bir, bir şey söyleyeyim mi abi? Geçen gün hani seninle beraber olduğumuz bir yayında da kim şampiyon olur? yüzde yüz Galatasaray şampiyon olur dememin arkasında Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın şu an oynadığı oyundan dolayı bunu söylemiştim. Ama Galatasaray'ın en büyük handikapının da ben bu e, üçlü ve iki santrfor arayışı olduğunu düşünüyorum. Hocam oyuna devam et.
Ama Serdar o cin şişeden çıktı yani. Hani hem o iki forvet var hem e, artık hoca da bunu çok söyledi. Ben mecburen ama Süper Lig'de en az otuz maçı o iki forvetle kazanacağına ben inanıyorum. Önemli olan arkasını ve beş oyuncu değişikliğini doğru ayarlamak. Ben buna inanıyorum. Bu benim fikrim elbette.
Ya ben buna bir türlü ikna olamadım abi ya. Yani çünkü bahsettiğimiz lig evet ya takımlar çok güçsüz vesaire bunları falan söylüyoruz ama doğru durmayı yavaş yavaş da öğreniyor kulüpler. Yani da o dar alanda yirmi yirmi beş metrede oynanan bir oyunda kalabalık bir savunmada aşamayabiliyorsun abi. Yani ve o geçişi de yapabilirsen çabuk avlarsın diye hissediyorum Galatasaray'ı.
Antalya yapamaz onu ama diğer maçlara yani itiraz etmiyorum. Ee, Beşiktaş Konyaspor'la oynayacak. Konyaspor Eyüp'ü iki bir yendi geriden gelip. Konyaspor'da aslında Aleksic'i aldılar biliyorsun. Ee, onlar e, zaten şey e, Alessandao falan vardı orada. Ee, yine eski oyuncuları Jevtovic'i galiba geri getirdiler e, orta sahaya. Ama savunmada da bu arada Adil Demirbağ bak söyleyeyim. Ama yine Abdülkerim Bardakçı gibi oynuyor oynuyor öğrendi stoper oynamayı. <laughs> Çünkü o, o işler öyledir biraz.
Ya
Şey sol bekleri zaten bildiğimiz e, yıllardır oynayan kaptanları. Kalecileri de fena değil ama ben Beşiktaş'ın Kazanacağını düşünüyorum ama gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü Gabriel Paulista'yı riske edeceklerini sanmıyorum. Emirhan'la oynarlar diye düşünüyorum. Ve Beşiktaş'ta sanki hocanın biraz böyle bir inadı var ve geçen bu, burada söylemiştim. Şu Semih konusu bu haftada on bir başlatmazsa bak hakikaten sıkıntı olur. Diyorlar ya hani bize çok mu biliyorsun? Evet abi Türk'üm. Sosyolojiyi biliyorum yani.
Kesinlikle abi katılıyorum ve ya Beşiktaş Konyaspor maçı ile ilgili ya o dediğin stoper harika bir yorum. Yani oynaya oynaya oynayan çok stoper var ligimizde. Geçmişte mesela Servet'in çok çok var. Yani stoper oynadıkça çok gelişiyor gerçekten de. Tecrübe kazandıkça değerleniyor. Ee, ama Beşiktaş'la ilgili tabii bu Semih konusu çok önemli. Ama e, Van Bronckhorst burada geri adım mı atacak, oyuncuyu kazanmaya mı gidecek yoksa tekrar Joao Mario ile falan mı oraları oynayacak bilmiyorum ama eğer bunu yapmaya devam ederse Beşiktaş kan kaybeder. Çünkü bir de şu tarafı var. Benim maç senaryom şu. Beşiktaş'ın golü bulduğu ama sonradan yine arkaya çekildiği bir dönem olursa Konyaspor da biraz daha geri dönebilen bir takım. Yani o yetmişten sonra biraz daha o kondisyonu sergileyebilen bir takım. Sonradan açıldığı işte maçlar var. Kasımpaşa maçını hatırlarsın. Öyle kazanmışlardı. iki bir falan e, yenik miydi? Tam hatırlamıyorum şimdi hangi maç olduğunu ama geri dönüşler.
bir sıfır mağluptular. doksan artıda Aleksic müthiş bir gol attı.
Tabii yani oralardan çabuk çıkmayı becerebiliyorlar. Bu çok tehlikeli Beşiktaş için. Yani bunu denerlerse yine ya biz golü atalım hadi arkaya çekilelim. Buradan sonra bir yara alabilir Beşiktaş yine.
Evet yani Beşiktaş'ta hocanın çok övdüğümüz tarafı şuydu. Ya flexible, flexible diyorlar ya hani uyum sağlayabilen de ama ben yine Beşiktaş muhabirleriyle falan konuştum. Sıkıntı varmış. Yani Feyyaz Uçar'la Samet, Ak- Samet Aybaba ile arası kötüymüş. Sadece Faridel'i dinliyormuş falan gibi. Bunlar sonuç gelmediği sürece daha da ayyuka çıkar. Bir de Beşiktaş Lyon'la da oynayacak. Zor maçlar şey olarak e, yıpratıcı maçlar Beşiktaş'ı diye düşünüyorum ben.
Abi ya teknik direktör, Türkiye'ye gelen teknik adam her şeyden önce çok zekiden önce kurnaz olmalı. Bak burası çok önemli. Zeki evet olalım hep beraber inşallah hepimiz zeki oluruz ama kurnazlık daha önemli. Neden? Bunu genel anlamda bahsediyorum. Şimdi siz bir yabancı teknik adamsınız. İşte takımın bir efsanesi var. Kenarda bir duruyor. İki efsane var. Siz onları hiçe saydığınız anda futbolcu da oyundan memnun değilse, taraftar da oyundan memnun değilse bu, burada bir karşı taraf oluşturursunuz. Futbolcuyla efsane teknik adam da efsaneler de bir araya gelip bu sefer yanlış şeyler konuşabilir. Bu abi bu coğrafyanın sosyolojik bir problemidir belki ya da bilmiyorum belki bir
Ay şimdi Münih'teyim. Bayern Münih kaç hoca yedi böyle? Yani olmaz.
abi Bu, bu değişmez gerçektir abi. Ya bunları siz karşınıza aldığınız anda futbolcuyu da kaybedersiniz. Çünkü bunlar yani ya Beşiktaş oyuncusu Feyyaz Hoca'yla, Samet Hoca'yla vesaire bunlarla diyalog halinde, çok doğal bunlar ve e, karşınıza almayacaksınız abi bunları. Çok tehlikeli bir iş. O yüzden kurnaz olmalı diyorum.
Trabzonspor Başakşehir'le oynuyor. Ee, Başakşehir anlamsız puan kayıpları var onların. Mesela gidip Kayseri ile berabere kaldılar. Yani Kayserispor bu kadar kötü bir Kayserispor'u yenerler diye düşünüyordum. Çok pozisyonları da var ama bak Eyüp'le Eyüp, Kasımpaşa, Başakşehir. Üçünün de kadrosu bu ligde iyi ama üçünün de sorunu baskı yok ya, konsantrasyon kayıpları var diye düşünüyorum. Böyle maçlara konsantre olacaklardır. Trabzonspor ise Şenol Hoca geldi ama Şenol Hoca tutturamadığı zaman panik yapıyor. Bak çok enteresan bir hali var. Tutturduğu zaman müthiş gidiyor, tutturamadığında panik yapıyor. Sanki bir panik var gibi geliyor bana. Hatay maçında onu gördük çünkü. Yani ne dersin, nasıl bir maç bizi bekliyor?
Çok güzel bir yorumdu abi yani Şenol Hoca açısından. Birkaç hoca yani birkaç hocada daha var. Trabzonspor açısından da yani yine aynı yerdeyiz aslında. Rakip biraz topla oynamayı düşündüğü anda Trabzonspor çok tehlikeli olabiliyor. Bu şey yani Trabzonspor özeti bu. Yani rakip biraz topla oynamayı becerebilirse Trabzonspor zamanı ve alanı buluyor. Alan ve zaman kazanıyor ve sonuca gidiyor. Ama rakipler Trabzonspor'a karşı Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a oynanan oyunu oynadığı zaman Trabzonspor sıkıntı çekiyor abi. Bunu çözmesi lazım Şenol Hoca.
E Başakşehir topu alır. Şeyde öyle bir şey var çünkü e, Çağdaş Hoca hani böyle zaten yakışıklı da adam Allah için ve hakikaten e, gelecek vadeden teknik direktörlerden biri ama biraz böyle fazla Farioli falan gibi gidiyor o da. Hani ben ben çok ısrarla şunu söylüyor. Hani psikolojide şey vardır ya, ne söylüyorsan aslında ona takıntılısındır. Benim taktik takıntım yok diyor.
Ya,
Bunu çok söylediği için takıntısı olduğunu düşünüyorum ben.
ya burada yüzde yüz öncesinde en çok eleştiri yaptığım konu buydu hocaya, Çağdaş Hoca'ya benim de. Ama ya kırmaya çalışıyor kendini ama o kadar katı bir vücut ki. Yani bir türlü o da ulan niye kabul ettiremiyorum ben bunu kendime de kendiyle savaş veriyor. Ben bunu düşünüyorum Çağdaş Hoca ile ilgili ama bir çabası olduğunu hafif fark ediyorum. Hatta bunu basın toplantılarında bile yani bağırmak istiyor. Ya ben bu değilim aslında. Aslında şunu söylüyor dediğin gibi. <laughs> Ben bu olmak istemiyorum ama maalesef buyum <laughs> diye bağırıyor. E, o yüzden biraz Trabzonspor'u avantajlı görüyorum. Çünkü savunmadan yani Şenol Hoca gibi hocaların da özellikle e, tecrübeli hocaların vakit geçtikten sonra, belli bir zaman geçtikten sonra topla oynamak isteyen takımlara karşı daha çözümcül olabiliyorlar. Yani orada şimdi bir göz abi, ya bu, bu göz yani Şenol Güneş gözü elli altmış senedir izliyor bunu. Ve artık yani röntgeni hemen çeker topla oynamak isteyen. Ama üçüncü bölge oyununda burada işte biraz Güncelleme gerekiyor abi. Yani geçişi analiz etmek biraz daha kolaydır. Rakip top rakipteyken analiz etmek, oradaki hataların ne olduğunu görmek biraz daha kolaydır. Ama üçüncü bölgede bir seti inşa etmek, setleri organize etmek, günümüz futboluna uyarlayarak organize etmek biraz zor abi. Bunun için biraz güncelleme gerekiyor. Ben o yüzden e, tecrübeli teknik adamlarımızın kendilerini e, güncellemedikleri için zaten şu an e, biraz tartışıldıklarını mı diyelim ya da çok fazla şans verilmediklerini görüyorum.
E yani Ozan'ın sakatlanması kötü oldu. Çünkü Ozan o sakatlandığı şey maçı vardı. Kayserispor maçına çok iyi başlamıştı. Çünkü o koşuları yapıyor ya. Hoca da çok seviyor onu e, ve o oyunu.
Tabii.
Ama ben sana katılıyorum. Trabzonspor'un böyle iki sıfır falan kazanacağı bir maç olabilir bu.
Ya evet ya ben bir Trabzonspor galibiyetine daha yakınım sanki. Kadrolara da bakmak lazım ama.
Eyvallah. Bu arada hafta içi Fenerbahçe United'la oynuyor. United'da burada Mainoo da sakatlanmış. Zaten hocam geliyor. Ten Hag hocam. Eğer Fenerbahçe stadında olursa basın toplantısı soracağım. Bu kadar kötü olup kovulmamanızın sebebi nedir? Kasetler ne üzerine diye.
Ya valla Kobbie Mainoo'nun eksikliği çok önemli abi. Yani Manchester United.
Yok, Fernandes de yok. O da kart cezalısı.
Ya bizim için çok büyük bir avantaj bu. Yani çünkü geçen sene çok iyi hatırlıyorum. Garnacho ve Kobbie Mainoo ne zaman takıma adapte oldu, girdi, Manchester United çıkışa başladı. E, o yüzden bu maçta olmaması büyük avantaj. Manchester United tabii topa Manchester United'a topu verecek tabii ki Mourinho en sevdiği işi yapacak. Bu maçlarda Fenerbahçe'nin daha şanslı olabileceğini düşünüyorum ama e, zor maç abi. Zor maç.
Yani inşallah kazanır. Çünkü kazanmak çok önemli Fenerbahçe adına. Galatasaray Elfsborg maçında Galatasaray telafi eder mi beraberliği, geçen beraberliği? Yoksa yine bir beraberlik iyi midir?
Ya artık kazanır e, Galatasaray yani ve kazanması da gerekiyor. Yani bu tip Rigas Skolo'ydu, Elfsborg'tu falan yani ya bunlar işte yok şuranın takımı yok buranın takımı bunlar bize ters geliyor. Ne ters geliyor baba hayırdır? Neyin, neyin tersinden bahsediyoruz? Ters, yani tersi düzü yok abi bu işin. Yani e, bu yüzden de hani bu mazeretler bana saçma gelmeye başladı. Yani var mı bir İngiliz ki ya bize şu e, şey güneydeki takımlar İspanyollar çok sıcak o yüzden çok ters geliyor. Kuzeyliler de güneylilere mi diyorlar aynı şeyi falan. Saçma saçmalık abi bu. Niye ters gelsin? Sen planını düzgün yaparsan ters düz iki düz bir ters yaparsın. Ama bizde bahane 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 hep onlar şöyle bunlar böyle bir bak abi kendine. O yüzden
Beşiktaş da onunla oynayacak. Beşiktaş için yani ben UEFA Avrupa Ligi'nin bir hedef olduğunu düşünmüyorum. Yani ilk sekizin ama yıpranmadan gitmek durumunda.
tabii.
Yani çünkü o maçlara çıktığın zaman da şey diyemiyorsun. Biz biz Tatlı su o, o, yılanı gibi oynayacağız diyemiyorsun. Sen de uyum sağlıyorsun onlara ama zor bir hafta. Peki Serdar. E,
Fransız takımları tabii bize ters geliyor abi biraz. O tabii
Fransızca ters abi.
Fransızca. Şey İlber Ortaylı yapıyor. Fransızca. Fransız. <laughs> Bayılıyorum ya.
Çok sağ ol Serdar. Ağzına sağlık. Ee, keyifli bir program oldu.
Senin de.
Bizi izleme nezaketinde bulundukları için teşekkür ederiz. Ee, beğenirlerse ve paylaşırlarsa da seviniriz. Aynı zamanda dediğim gibi Okan Buruk röportajına da hala bakmadıysanız bir bakın. Tavsiye ederim. Sevgili Serdar çok güzel bir iş yaptı kanalımız adına da ben kendi adıma teşekkür ederim. Önümüzdeki haftada artık şu Barış Manço şarkısını bir, bir kuple çalarsın diye düşünüyorum.
Aa değil mi? Evet onu yapacağız ya Barış.
Sen bunu ç- koy, şeye de yollayalım. Bir şeye koysun. <laughs> Bir başına ya da sonuna koysun. Çünkü yorumlara demiştik. Bu sefer de yorumlarda seni yorumlarlar.
Ya güzel yapalım abi onu ya. Bir Barış Manço yapalım abi.
Sen bir tık yap, yolla Sezgin'e bu videonun sonuna koysun bence.
<laughs> Ya bugün biraz hastaneye gideceğim şimdi hatta biraz rahatsız.
Aa, geçmiş olsun.
Vallahi yine hiç, e, atlatamadık bir türlü.
Neyse. Çok teşekkürler Serdar Kelleci. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Kendinize çok iyi bakın.